Öne bineceğiz değil mi Mesmes?
Hı? Sakin ol ama.
Öne bineceğiz de Mesmes.
Tekli geldi.
Öne bineceğiz Mesmes. Öne bineceğiz Mesmes.
İkimiz bineceğiz. Sağ benim. Ya da sen geç.
Tamam, fark etmez. Fark etmez.
Sen çekeceksen sen geç.
Fark etmez. Fark etmez.
Sen geç, sen çek.
Fark etmez.
Tamam sen geç, sen çek.
Tamam. Çok heyecanlıyım.
İlk defa bilmiyorum lan.
Yo. Yüzüncü defa falan biniyorum. Heyecanlı, çok heyecanlı, çok heyecanlı, çok heyecanlı, çok heyecanlı. Nefes nefes indir, indir, nefes indir.
Çığlık atabiliyor musun?
Evet.
Bir anda çöküyorum.
Nefes tut.
E, kafam çarpacakmış gibi hissediyorum. Burada kafama bir şeyler değiyordu diye hatırlıyorum.
Ve en sonda o çıkarken. Ben telefonunu düşürürsem ne olacak?
Bana yeni telefon aldım.
Gel Mesmes, çabuk gel. Mesmes gel. Aa, çok korkunç Mesmes.
Ben kafama vuracak gibi hissediyorum.
Vurmazsın. Götünle birazcık aşağı doğru eğil istersen.
Ben burada kendimi atıyorum. Kendimi yere yatırıyorum öyle. Korkunçmuş. Güzel karıymış ha.
Senin ağzın?
Oha orayı çeksene. Kafama bir şey dersin ama ben
Mesmes senin ağzına tükürürüm.
<laughs> yere yattım sen.
Mesut elimi dokunma.
Ne kameraya düşüreceğim.
Düşürmeyeceğim, sen bana dokunma, korkuyorum.
Sen ne kadar çirkin bir şeysin lan.
Çok korktum.
Kalk daha bak. Tamam çıkışa geldik, sakin ol. Aha kurt adam.
Sekizinci defa falan biniyorum.
Bir de diyor ki nerede ne var biliyorum ama var ya benden çok çığlık attı. <laughs> Ağla bir de.
Bacağıma bir şey değdi ama.
Niye çığlık attın öyle oğlum?
Korktum. Bir de sen böyle yaptın kafama ya, o zaman çok korktum. Çok korktum ben. Tansiyonum düştü ağzına tüküreyim.
Oha bunu abartma. Hani her şeyi ezbere biliyordun, hiç korkmazdın.
Sekizinci defa falan biniyorum.
Hayır bir kere bağırdım, o da senin çığlığına korktum.
Beni çekme sadece, kendini de çek.
Ama asıl olay sensin burada şu an. Bende bir şey yok. Senin burnun morarmış korkudan.
Çok korktum ama aşkım ya.
Şimdi ben bunu eve götürüyorum, eve bırakacağım. O kadar ya, o kadar yalan, o kadar yalan.
안녕하세요 저는 방탄소년단 Bayane. Ay.
Buraya çek. Bak boynunu çek, boynunu çek.
Hayır hayır hayır. <laughs> Isırıyor şerefsiz. Beni ısırmaktan vazgeç.
Bir ısırık vermezsen bacağından ve kalçandan ömür boyu devam eder.
Ezmedim. Tabii buradan.
Sahiden balçan bal. Ya göğsün ya bacağın ya da kalçan.
Balçan.
Öbür türlü.
Bacağımı al.
Tamam.
Bu çok acıtma. Çok acıtma, çok kork.
Oho, insanlar geliyor sen ısır diyene kadar.
Dolaşırken mekan mekan.
Donumu niye aşağı çekiyorsun?
Donunu tutuyorum, donun.
Donumu niye aşağı doğru?
Donun inecek şimdi.
Hep sen çekiyorsun bunu.
Gel birlikte havalı poz yapalım. Sen de benim gibi yap. Poz verme öyle.
Tamam.
Ne yapıyorsun ya?
Üstündekini değiştirecek yere gidelim mi? Allah'ım çok terledim ve su içinde kaldı. Eve dönerken kızlar seksi vücudumu görsün diye onu giymiyor.
Çok yakışmış bak. Çok yakışmış, çok yakışmış. Kocaman tişört.
Elini eline. Bak kedi.
Ben seçtim.
Annen almamış mı?
Annemin parası. <laughs> Ana parası yiyorum.
Ne zaman kendi paranla aldın ki hep annenin parası olmuyor mu o para?
Dolaşırken mekan mekan. Gel burada da boşluk var.
Oha oradan düşer, hayır.
Yok yok burada bir şey yok.
Aşkım. Zeynep her gördüğün yere telefonu koyma amına koyayım.
Melis gel. Gel. Buradan da aç. Aa göbeğim. Göbeğim sıktı.
Buradan mı çıkış varmış? Niye o kadar dolandı?
E ben sana dedim.
Sen o dedin ki hayır oradan değil buradan dedin.
Hayır aşkım ne yaptın sen biliyor musun? Oradan çıkart.
Bana, bana, bana laf yetiştirme.
Aa, göbeğim eline sıkma.
Bana laf yetiştirme.
Bak oradan çıkart.
Bana laf yetiştirme.
Tamam Mesut.
Sus.
Sus.
Saçma konuş.
Kafa atarım aşkım sana.
Hayır sen kendini zannediyorsun. İki üzülme diye alttan aldık kendini kral mı zannediyorsun?
<laughs> Vallahi zıplarım.
O benim Mesmes. Şaka yaptım Mesmes. Şaka yaptım Mesmes. Hemen de boğuyorsun sen beni.
O dedim.
Şerefsiz.
Üstümü değiştirecek bir tuvalet, lavabo, bir kafe, bar. Bar, tuvalet iyidir.
Burada değiştir.
Ama burada olmaz.
Sen erkeksin, bir şey olmaz.
Akşam mı çıkıyor her şey?
Terbiyesiz.
Yiğidin malı meydandadır.
Sen Mesut'sun, yiğit değilsin ama.
Aç ağzını.
Hayır.
Aç ağzını.
Hayır.
Aç, aç videoları, videoları da görsün, aç. Sen. Hadi. Yapabilirsin hadi. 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 Hadi.
Bunu...
Sümüğüne bakayım nasıl?
Hayır, yemeyeceğim. Yemeyeceğim asla.
Bindin mi bilmedin ya şu kamikaze yazıklar olsun.
Ne kamikazesi, bindik ya.
Orada tsunami'ye binmedin ya.
Mesmes bir şey değil mi? Benim ayakkabımın içine yine taş doldu ya.
Neye basıyorsun? Nerede yürüyorsun?
Burada yürüyorum. Ya niye sen benim böbreklerimi böyle böyle yapıyor ya?
Bir kere sığmamızın... Bir dur bir dur bir dur. Bir kapatsana, bir kapat.
Bak bak ne yapıyorsun biliyor musun? Dön arkanı, ben yapacağım.
Hayır gösterme.
Mesut'sa. <laughs> Buraya gel.
Yapma, ben de geleyim.
Bak.
Acıttın an bas.
Böyle. Ah, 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 ah. Bak bak ne yapıyor?
Şimdi videoyu kapattırayım sana tek kelimeyle.
Hayır.
Gay misin? Niye süt çıkıyor? Böyle yapmam.
Kıvılcım, kıvılcım oluyorsun.
Bura mı bakmam?
Hayır. Mesmes fakir olmuş. Mesmes'in şey alanı da olduğu için benden çekiyorum. Bok gibi ama Mesmes bana su versene. Açar mısın şunu? Yapma şöyle pislik. Annen arıyor. Ya da benimki arıyor.
Alo. Döneceğim şimdi anneme. Sen ne yapıyorsun? Ne güzel. Go kart'a gidiyoruz akşam. Süper. Tamam. Geliyorum şimdi.
Hmm, gitmezsiniz hiçbir yere.
Hadi. Şimdi şey Çankaya tarafındayım.
Ne var?
Tamam anne hadi.
Nereye gidiyorsun?
Aşkım eve dönüyoruz ya.
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Akşam go kart'a gidecek.
Gitmeyeceksiniz.
Gidecek.
On geldi. Sıçma.
Hadi kalk. Kalk hadi Zeynep hadi.
Zeynep dedi bana. Vurma vurma.
Kalk hadi kalk. Vurmuyorum sana, hadi kalk.
Ben sevmiyorum. Kendimi çöpe atayım mı?
Şu an sevmiyorum seni, evet hadi.
Sen beni sevmiyorsun.
Elini ver. Sevmiyorum şu an, evet elini ver.
Niye sevmiyorsun?
Elini ver.
Niye sevmediğini açıkla.
Yaptığın hareketten dolayı elini ver. Elini ver Zeynep, hadi yürü. Yürü hadi.
Gerçekten mi?
Bak yürü hadi aşkım hadi. Hadi yürüsene. <laughs> Ne kızıyorsun?
Hı? Koyarım ha. Sen beni, sen beni küçük mü sanıyorsun ha?
Küçüksün zaten.
Sen beni sevmiyorsun.
Yaptığın hareketten dolayı evet şu an seni sevmiyorum. Hadi eve yürüyelim aşkım. Hadi.
Git evine.
Kuzum hadi ya lütfen ya. Hadi ya.
Şu an seni sevmiyorum.
Sevme aşkım, ben seviyorum hadi.
Çok da sanki. Sevip sevmemem seni değil mi?
Sevsen bin kere şu su şakalarından nefret ediyorum ben uyardım halde.
Ne olacak? Öldün mü?
Full şey üstüme vurmazsın yani.
Öldün mü?
Kulağıma girdi.
Anneme dedim ki mesmes.
Ha ne dedin aşkım söyle ha.
Anneme dedim ki mesmes.
Söyle aşkım ha ne dedin? Ha.
Yüz defa söylerim bak. Anneme dedim ki mesmes.
Hı.
Ha şey, anneme dedim ki şey mesmes.
<laughs> Gerizekalı.
<laughs> Mesmes şey, anneme dedim ki.
Hı hı.
Anneme dedim ki.
Hı hı.
Mesmes.
Hı hı.
Anneme dedim ki.
Hı hı.
Şey dedim anneme.
Hı hı.
E, gideceğimiz yer dedim inşallah.
Hı hı.
Mesut sus be. Mesmes.
Hı.
Sen benim kocam mısın?
Kocam aşkım.
Kocam olacaksın tabii. Başka ne mi olacaksın? Salak Mesmes.
Bugün beni çok sinirlerimi zorluyorsun abi.
Çok hoşuma gidiyor.
Ama yapma, cidden sinirim bozuluyor. Sonra diyoruz ki Mesut niye sinirleniyor, niye kızıyor, niye bağırıyor?
Sinirlensen kaç yazar oğlum?
Bak çek kendini.
Aa!
Çok sıcak.
Üfleyeyim mi?
Üfleme. Daha sıcak. Çok sağ ol.
Hem üflemeli, hem <laughs> hem serinletmeli, hem sulu, hem üflü.
Ha, tüküreyim. Hı. Bak.
Hı.
Nefesim kalmadı.
Tamam git otur. Git otur.
Mala. Çok bir yerim onu ben.
Ne? Ne dedin?
Yerim onu ben de.
Evet.
Ha.
Seviyorsun değil mi beni?
Seviyorum aşkım, seviyorum.
Hani sen?
Ama ben...
Bir sakinleş bak. Bir sakin. Bir böyle yap bak, bekle. Nefesini bir al. <laughs> Allah'ına kurban. Bombastic side eye. Criminal offensive side eye.
Evet.
Tamam sen git artık, hadi git.
Veda vakti.
Veda. Canım kocam.
Ağzıma sıçtım bugün.
Ben seni seviyorum.